Gebze'de yaşanan ölümlü öğrenci servis aracının kazaya karıştığı olay sonrası servis araçları ön plana çıktı. Servis araçları işletmeciliği yapan Esnaf Odası Başkanı Ahmet TAŞÇI, yetkilerinin olmadığını, yasaları ve yaptırım kurallarını uygulayamadıklarını açıkladı.
Türkiye genelinde hiçbir odada yetki yok. Nasıl bir yetki yok? Ben hiçbir arabacıya senin modelin tutmuyor, senin oyun var, bunun var, burada çalışamazsın diyemem. Öyle bir yetkimiz yok.
Eksik belgeleri var, çalışamazsın diyemiyorsun.
Diyemiyorsun. Niye diyemiyorsun?
O da, o da niye var?
Odalar, işte ben de bunu söylüyorum. Ben aslında şunu söyledim ben. Ben başkan olduğum günden beri söylüyorum. Diyorum ki ya bu odalara böyle yetkiler verin ya da bu odaları kapatın. Hiç kimse bir şey yaptı yok. Oturuyoruz biz ya.
Oda başkanları yetkisiz. Doğru mu?
Yetkisiz oda başkanlığı yapıyoruz biz. Biz ne yapıyoruz? Arabacıya evrak veriyoruz. Yani devletle arasındaki kurumlarıyla ilişkili sar.
Evrakçısınız siz.
Evrakçıyız, başka bir şey yok. Şunu söylüyorum ben. Şimdi müdürdeki yetki kadar bizde yetki olsaydı ben arabayı çalıştırmazdım orada. Artı denetime gelelim. Denetim. Biz denetim deyince hemen polis veya jandarma aklımıza geliyor. Ya polisten jandarma kaç tane arabayı denetleyebilir her gün? Ama burada yüzlerce okul var, yüzlerce de müdür var. Ben müdürleri kınamıyorum, müdürlere suç bulmuyorum ama yetki sizde. Siz yapın bunu. Yaparsanız eğer bu işler önlenir. Türkiye genelinde önlenir.
Servis araçları oda başkanı, yani hem fabrika servisleri hem okul servislerinin oda başkanından bahsediyorum. Ahmet TAŞÇI dertli. Neden mi? Bizim sorunumuz ve en büyük sorunumuz biz yetkisiz yetkiliyiz diyor. Yani yetkimiz yok. Yasalar karşısında hiçbir sorumluluğumuz yok diyor. Bize yetki verilsin, bizler de bu tip olumsuzlukları önleyelim diyor. TAŞÇI bu konuda defalarca ısrar ediyor. Başkan olduğumdan beri söylüyorum. Biz oda başkanları, odaların yetkisi yok diyor. Yaptırım yetkimiz yok, denetleme yetkimiz yok, ceza yetkimiz yok. Hiçbir şekilde yetkimiz yok. Biz sadece evrakçıyız. İstenen evrakları temin ediyoruz. Yani sekreterya görevi yapıyoruz diyor. Bu konuda yine yetkililere sesleniyor. Kocaeli Valiliği ve ilgili kanun yapıcıları.